Bir ABCD dikdörtgeni 7 birim sağa 12 birim aşağı ötelendiğinde oluşan görüntü A üssü, B üssü, C üssü, D üssü dörtgenidir. A üssü, B üssü, C üssü, D üssü dörtgeninin köşe noktalarının koordinatları olduğuna göre ABCD dörtgeni aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmişti diyor arkadaşlar. 7 birim sağa dediğine göre x'lere yani apsislere 7 eklenmiş hali bunlarsa bizim için başlangıçtaki noktaları bulmak istersek A noktamız 5'ten 7 çıkardım eksi 2. B noktamızın apsisi 2'den 7 çıkardım eksi 5. C noktamızın apsisi 2'den 7 çıkardım eksi 5. D noktamızın apsisi 6'dan 7 çıkardım eksi 1 olacakmış. 12 birim aşağı ötelendi dediğine göre y'lerden yani ordinatlardan 12 çıkarılmış hali eksi 1 ise 12 ekleyeceğim artı 11. B noktasının ordinatı 12 eklediğimde 12. C noktasının ordinatı 12 eklediğimde 9. D noktasının ordinatı 12 eklediğimde 7 olacakmış. Dolayısıyla bakıyorum apsislerimiz eksi olmuş. Burada apsislerimiz artı eledim. Burada apsislerimiz artı eledim. Geldik diğerine. A eksi 2 iken B 11'miş. A eksi 2 iken B 11 sağlıyor. B noktasına baktığımızda apsisimiz eksi 5 iken ordinatımız 12. Evet sağlıyor. C noktasına baktığımızda apsisimiz eksi 5 iken ordinatımız 9 sağlıyor. D noktasına baktığımızda apsisimiz eksi 1 iken ordinatımız 7 sağlıyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır arkadaşlar.